Herkese merhabalar. Elif gelinimi yanıma aldım. Herkes de burada. Biraz ortalık yumuşamış gibi gözüküyor. Şeyma Hanım'da yalnız bir sıkıntı var.
İkna edemedim maalesef.
Küstü.
Gitti. Gelmiyor ama bir şekilde ikna etmeye çalışacağım.
Senin annen baban var mı?
Aa.
Var, onlar şu an gelemediler. Direkt teyzemin gönderdiler. Bizim var tabii.
Onayları var mı yani?
Adetlerimiz gereği önce teyzemin gelmesi gerekiyor.
Aa.
Aa, niyemiş?
Tabii. Şimdi şöyle gelin tarafının yapacağı şeyler var, erkek tarafının yapacağı şeyler var. Ben bohçamı getirdim halama. Halamdan da beklediğim şeyler var. Adetlerimiz var.
Kızım ben sana bir şey demedim ki. Ben sana kötü bir şey demedim. Hep Nursel'in yüzünden.
Ama çok kızdırdın beni hala.
Nursel Hanım etti onu. O beni kışkırttı.
Aa.
Nasıl Nursel Hanım etti?
Hep suçlu Nursel Hanım.
Ama sen kovdun bizi buradan gönderdin.
Yok yok ben yok kızım yok. O benim öyle bir şeyime geldi ben.
Şu anda böyle bir sıcaklık hissetti Beyhan abla. O sıcaklık sonucunda ısını verdi. Bu bohçaları şöyle çıkaramıyorum tek tek çünkü hepsi iğneli. Bunu Mert'e yapmış. Burada kravatın, gömleğin, parfümün, burada güzel bir havlun, burada bir zarf var. Bu ne?
Bu anlaşma gibi bir şey.
Nasıl?
Aa.
Ne anladın?
Ne?
Bohçayla birlikte getiririz. Bizim yapacaklarımız sizin yapacaklarınız halacığım. Olur mu öyle?
Allah Allah.
Ben oğluna bakacağım, çekip çevireceğim.
Ben de okuyabilir miyim? Geleyim mi?
Aa! Çeyiz paylaşım listesiymiş. Bunu okuyacağım size. Dur. Yeni açanlar varsa bu damadın bohçası, bu kayınvalidenin bohçası.
Evet.
Şunu da şöyle göstereceğim.
Allah Allah.
Şurada güzel bir el işleme havlusu var.
Altını da üstüne koy bari de.
Oyalı tülbentler var.
Onu kayınvalideme yapmıştım ben.
Ay çok güzel. Bunu mu?
Evet.
Ya.
Kendim işledim.
Oo.
Harikaymış. Yalnız bu çok güzelmiş ya.
Evet.
Ben de bayılıyorum bu işleri takmaya, bayılıyorum. Sen ikinci evliliğini yapmak istiyorsun ya. Kaç yıl önce ayrıldın?
10 yıl oluyor benim.
Aa, çok olmuş gerçekten.
Çok oluyor. Evet.
Peki nasıl bir problem oldu? Sen mi ayrılmak istedin, o mu istedi?
Yani aldatıldım diyelim. Kayınvalidemle hiç anlaşamadım.
Aa.
O yüzden biraz da korktum ilk başta gerçeği söylemek için. Çekindim diyeyim.
Mert'ten mi çekindin yani gerçeği söylemek için?
Mert'ten değil de ailesinden çekindim.
En iyisinden kumaşlardan vallahi her şeyin var Beyhan abla. Bak şu seccadenin şu işine bir bakın. Ay şahane. Bir de bu ön bohça, onun bilgisini vereyim.
Tabii.
Sadece görünümlük. Bir de burada bir yarım altınımız var. Beyhan abla tamam mısın?
Ne tamam, hani çeyreğe verdiniz mi bana?
Devam edeyim mi?
Altını bana verdiniz.
Vereyim mi? Alıyor musun kızı?
Yani bir altını ver,
İşi gücü altın ya.
Aa.
Tak kaynanana o zaman.
Ben altını takmak istiyorum fakat bizim bir adetimiz daha var.
Neymiş?
Onu yapmadan maalesef takamam. Tabii.
Allah Allah.
Aa.
Allah Allah.
Kriter var.
Şunu okuyayım. Bu çeyiz paylaşımı. Bak erkek tarafı kız tarafı yazmışlar.
Ha.
Erkek tarafı koltuk, yatak odası takımı, masa, sandalye, buzdolabı, çamaşır, bulaşık makinesi, fırın, TV, nişan, düğün takıları, altınlar, saat, düğün masrafları, takım elbise, gömlek, ayakkabı, gelinlik, kuaför masrafları, gelin ayakkabısı. Kız ne yapıyormuş? Nevresim, havlu, bornoz, perde, halı, tencere, yemek takımı, çatal, bıçak, kaynanaların gülesi geldi.
Nasıl yanık bakayım?
Çay, kahve seti, küçük ev aletleri, gecelik pijama, iç giyim, bohça, ütü, ütü masası, seccade, çamaşır sepeti, takılar. Azime anne, böyle bir liste gördün mü daha önce?
Ben görmedim.
Duydun mu?
Duymadım da burada duydum.
Peki erkek tarafında alınanları sen aldın mı az önce saydıklarımı?
Yani ne düşüyorsa gerekli üstümüze aldık.
Koltuk, yatak odası, masa, sandalye, buzdolabı, çamaşır, bulaşık.
Aldık. Evet, aldım. Aldım. Çamaşır makinesini gelin kendi getirdi. Bulaşık makinesinden.
Çamaşır, bulaşık kızın değil mi Elif?
Bunları kendi getirdi.
Erkek tarafı alacak. Evi erkek tarafı düzecek.
Vay.
Beyaz eşyayı kız almaz mı?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Erkek diye biliyorum ben de
Erkek alır.
Erkek mi alır?
abla.
Tamam.
Kız alır kız.
Hayır.
Melek Hanımcığım, çok mantıklı bir liste, size belki lazım olur.
Hiç öyle liste olur mu ya? Ne bornozdan havluyla benim alacaklarımdan o bir tutar mı?
Biraz
Öyle bir şey yok yani. Yani şimdi ben yatak odası alırsam, koltuk takımı alırsam yemek odasını, bulaşık çamaşır makinesini kız tarafı getirir. Yani paylaşılır bu.
Bir dakika, yatak odası kız tarafına ait de. Yatacaksın sen yatacaksın. Yatağını götüremiyor musun gelirken?
Senin oğlun da yatacak ya.
Sen yatağıma yattığın yatağı götür.
Tek mi yatacağım ben?
Ha?
Tek yatmayacağım ya.
Tek mi yatmayacağım?
Tabii senin torunların yatacak orada daha.
Ben Mert'e küçük masa alırım, sen git yatağını getir.
Mert, bak kız yaralı. Daha önceden evliliğinde canını sıkacak bir şeyler yaşamış. Sadık olacak mısın?
Evet abla. Olur mu abla, niye olmayayım?
Olur musun?
Yani bir daha yalan söylemeyecekse daha başka bir şey.
Lan çocuk.
Yakaladın mı? Dur Beyhan abla, yakaladın mı?
Allah'ım yarabbim.
Nasıl oldu?
Yok, ben yakalamadım. Kızlar bana ulaştı genelde.
Aa!
Nasıl yani?
Yani çoğuldu biraz. 7 tane falan vardı.
Aa!
Bana ulaştılar bir şekilde telefonla falan.
Nasıl ya?
Öylelikle boşandım ben.
Nasıl yani?
Yani evet kapıma da geldiler.
Alo? Sen ne diyorsun?
Benim altınlarımı çalıp araba kiralamış, kızları gezdirmiş, onlara hediyeler almış.
Aa! Yok
Aa,
Tabii.
artık ya.
kaç yıllık evlilikte bunu yapıyor?
7 aylık falandım.
Ha daha çok küçük, yeni.
Tabii hamileydim o zaman bir de. Tabii.
Hamileyken aldatılmış Beyhan abla.
Bak kocana sahip çıkaydın.
Bak.
Bak bir şey söyleyeyim. Bir kadın olarak hiç öyle konuşma. Hiçbir kadının yani böyle bir şey yaşamasına gerek yok gerçekten. Gamze'ye de bakarak konuşuyorum. En korktuğun şey bu çünkü. Mert, hazır mısınız?
Efendim abla.
Bir adetimiz daha var.
Hazırız abla.
Bir adeti yapın alabiliyor, ben bir düşüneyim.
Hadi.
Altını takmadan önce kendi adetimizi yapalım.
Yap şekerim.
Bir kurdelemiz var halacığım. Ablacığım yardım eder misin?
Ha, ne yapacağım?
Şimdi ben bu çeyizleri getirdim ya. Mert'in boylu boyunca para takması lazım buraya.
Ha, böyle tutuyoruz.
Tabii. Benim gelip çeyreğe takabilmem için.
Mert buna mı para takacak?
Evet.
Aa.
Halam da
Nereden alacak parayı?
Dur. Ya bu hediyeleri hak etmeleri için.
Tabii para takması lazım.
Parayla sat.
Olur mu öyle boştan yere?
Durun. Durun. Melek Hanım pek bir eğlendi. Bunları almak için buraya paralar takacağız.
Bir de bunu.
Ben onu da almıyorum, onu da almıyorum. Parayı da taktırmıyorum.
Olmaz.
Hala biz
Kalksana bayım.
Olmaz.
de adet takmamız gerekiyor.
Mert.
Dur bir
Gel Mert.
Kalksana.
dakika.
Mert.
La gitme.
Bırak hala bir takayım ya.
La gitme dur. Otur şuraya.
Takacağım kaç.
Beyhan abla.
Ya bir dur anlayalım ne olduğunu anlayalım ya.
Halam anlamaz çünkü para gittiği için şu an.
Yeni açanlar. Mert yine aşık olmuş. Elif de kararlı. Adetlerini yerine getiriyorlar. Hazırsanız başlayın hadi.
Ağanın eline vurulmaz.
Tabii canım.
Aa.
Aa! Mert azıcık aralıklı diz oğlum.
Dur dur.
Şu an canı gidiyor.
Yok yok.
Ben seni dur.
Kız aralıklı azıcık böyle böyle yap.
Anam la yeter la yeter la yeter.
Sus kız.
Koy koy sen.
La yeter la yeter la.
Ay Beyhan abla.
Ben bunları düğünden aldım.
Kız araları açsana böyle.
Geleceğimize yatırım onlar koy.
Aa devam ediyor.
Bir de bayağı uzun ip getirmiş.
Mert.
Mert, Mert.
Mert bir de şarkı mırıldan bari.
Senden başkasını yar sevmeyeceğim, sevmeyeceğim. Senin olmadan aşkım ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Senden başkasını yar sevmeyeceğim, sevmeyeceğim.
Utanmıyor musun? Hemen alkış çalmaya.
Senin olmadan aşkım
Bu ne bu ne? Kesin.
Aa Aa çıktı.
ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Bravo Mert! Yalnız Mert de var ya bayağı şeymişsin ha, cömertmişsin.
Ne yapalım abla?
Bir şey söyleyeceğim.
Dur dur. Halanı tut bayılacak.
Sakin ol.
Beyhan abla paralara bak. Yüksek yüksek ben de duyayım.
2, 4, 6, 8, 10, 12.
Kız ne yapıyorsun kız? Bak.
İndirdi.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16,
Üst üste koymuşsun, o yüzden düzeltiyor.
18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 36, 30, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50. Bir şey söyleyeyim ben sana.
Hı.
Böyle parayı biri bana verse ben gözü Kore'de giderim. Haydi.
Ama ne?
Al işte gören değil mi?
Şimdi sonra ne olacak Elif? Şimdi bunlar?
Şimdi ben bunları alıyorum. Bunlar benim oluyor. Şimdi ben bunları toplayayım bir.
Tamam.
Ne yapıyorsun ya? Dur, kıza yardım edeceğine. Mert müdahale et.
Beyhan abla onlar kızın.
Bak kızın topla, teslim
Kızın onlar.
Evet, onlar benim.
et.
Bu kadar da yüzsüzlük olmaz. Ne bir tatlın var ne baklavan var.
Aa, bunlar adet. Ne kadar ayıp halacığım, öyle denir mi?
Ha.
Dur şuraya koyayım.
Ya o onun takılmış versene, sen ne alıyorsun ya?
Mert, Mert senin ağzı burnunu kırarım bak.
Allah Allah.
Ha.
La kaç tane altın verdi sana?
Beyhan abla sakin ol.
Bakın.
Şimdi yarım altın geliyor.
Evet.
Ben altını da istemiyorum.
Sen.
Benim paramı versin. Ben cehizini de istemiyorum. Haydi çıksın geçsin. Haydi.
Olmaz halacığım, bitti artık o iş.
Oh, Bahar.
Kurdele açıldı, bitti. Alacaksın. Bitti.
Çocuk oyuncağı mı bu
Evet,
Ben almam almam.
ya?
alacaksın.
Almıyorum almıyorum.
Al al. Al sen beni dinle.
Almıyorum. Bir altını versene.
Dur onu ben takacağım.
Aa.
Sana takacak, bir sakin ol. Aklı altında.
Bunlar sizin.
Ben anlamadım. Ben de hiçbir şey anlamadım. Vallahi ilk defa senin gibiyim.
Ya ben kabul etmeyeyim ya.
Et et.
Dur.
Benden daha iyisini bulamazsın.
Dur.
Bir adet daha mı var?
Durun. Gelin olarak Elif'i kabul ediyor musun?
Etmiyorum.
O zaman takma.
Aa, öyle olur mu?
Etmiyorum.
Takma. Beyhan abla bir daha soruyorum.
Kabul ediyorum.
Heh.
Ay. Öpeyim o zaman elini önce.
Tak o zaman.
Elini öpecek kız ya.
Oh, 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 oh.
Hayırlı olsun Mert.
Tamamdır.
Mert geçmiş olsun.
Allah.
Beyhan abla bir daha duyalım. Kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Ağzının ucuyla söylüyor ama.
Kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Şartın var mı?
Var.
Neymiş?
Söyle, şimdiden söyle.
Olmaz olur mu?
Şartımı söyleyeyim. Paraları bana geri verecek.
Bak işte.
Takılan paraları.
Ama onun onlar.
Olmaz.
Adet, adet.
Adetine başlarım. Dur. Yatak odasıydı. Şimdi oraya bir liste yazmış ya. Şu listeyi bana ver hele. Kız tarafı ya.
Evet.
Bu kız tarafı benim olacak. Erkek tarafı sizin olacak. Bir liste daha yapacağım.
Yo, o olmaz.
Onu da kabul edersen sen benim gelinimsin.
O kadar olmaz hala.
O zaman bize gelince oluyor ya.
Olmaz. Hayır, siz erkek tarafısınız.
Erkek
Bizim adetlerimiz böyle.
bizim adetimiz de böyle.
Elifçim, hayırlı uğurlu olsun. Bence çok güzel gelişmeler var. Siz bu konuyu biraz düşünün.
Ha. Ha.
Bir tadım yapalım, sonra devam edelim. Haydi bakalım.